Tamam. Şimdi kız düşürme şarkısı nasıl yapılır? Ders veriyorum. Şimdi kız düşürmek istiyorsanız ilk power chord basamazsınız. Çünkü power chord'da elinizin değişmediğini görecek. Elinizin şekli değişmiyor. Değişmezse kız ne diyecek? Bu çalmayı bilmiyor. Hep aynı akor basıyor diyecek. O yüzden eliniz böyle sanki örümcek adamın ağ atışı gibi böyle garip garip pozisyonlara sokacaksınız. Böyle mal mal akorlar yazın. Böyle bilinmeyen akorlar falan yazın. Oradan çıkan akorlara bakacaksınız. Mesela yarak kürek akorlar bulalım şimdi. Mesela böyle olmadı mesela. Bak güzel oluyor. Tamam, bulduk. 3 akor yeterli mesela. Bir dakika arkadaşlar. Sonra ne var? Söz var. Söz böyle genelde yaz ile ilgili olur ama şimdi kışta oldu, kış böyle kar falan yağıyor şu an. O yüzden şu an yazıyoruz. Karlar büyük memelerin gibi mesela. Böyle kızı övecek şeyler. Memelerin gibi. Sonra ne olabilir? Hava soğuk. Ne gibi olsun? Hava soğuk. Anan gibi. Annesini sevmez genelde çünkü sizin şu an düşürmeye çalıştığınız kızlar annesinden nefret ediyordur büyük ihtimal. O yüzden annesine küfür etmeniz iyi. Karlar büyük memelerin gibi. Hava soğuk anan gibi. Mesela kız büyük ihtimal böyle çolcu bir somardır. Somar ne amına koyayım, çomardır. O yüzden böyle bir şey AKP mükemmel değil. Tamam, şarkımız akorlar ve sözler oldu. Şimdi başlıyoruz. Sesinizi ibne gibi yapmanız lazım. Benim zaten ibne gibi olduğu için ekstra bir şey sarf etmeyeceğim. Karlar büyük, memelerin gibi, hava soğuk, annen gibi. AKP mükemmel değil. AKP mükemmel değil. AKP mükemmel değil. AKP mükemmel değil.
Tarlalar büyük, memelerin gibi, havası annen gibi, annen gibi, annen gibi, annen gibi. AKP mükemmel değil, AKP mükemmel değil, AKP mükemmel değil. Islık falan çalarsanız daha melodik olacağı için hoşuna gidebilir mesela. Evet. Bu kadardı. Bunu yapıp bayağı kız düşüremiyorsunuz. Büyük ihtimal Instagram'da takipçiniz azdır. O yüzden şu an sponsorum olsa Instagram takipçi uygulaması önerirdim. Ama ben de bilmiyorum. O yüzden geri takip yapabilirsiniz. Evet öyle. Yani öyle yani. Hadi kapatıyorum.